Belli bir yaş üstünde e, dünyada görme keskinliğinin, görmenin düşmesinin en önemli sebeplerinden hani bir tanesi e, gözde katarakt gelişimi. Doğuştan ölüme kadar olan süreç içerisinde herhangi bir dönemde her zaman oluşma potansiyeli var. Gözün içerisindeki şeffaf hani lens materyalinin, odaklama yapan e, materyalin şeffaflığını kaybetmesiyle hani ortaya çıkan bir durum. Kişilerde e, görme keskinliğinin düşmesiyle kendini e, gösteriyor. E, hızlı bir başlangıçtan yavaş yavaş gelişen başlangıçlara kadar birçok hani etken var işin içerisinde. E, iyi tarafı tedavi edilebilir bir hastalık olması. Normal ilaç veya gözlükle veya başka bir şeyle tedavisi olmayan bir durum. Tek tedavisi cerrahi maalesef hani günümüzde. Kurum olarak e, katarakt cerrahisi ile ilgili e, son modern teknoloji ve tüm hani yapılabilecek e, girişimlerle ilgili her türlü hani altyapıya hani sahip durumdayız. E, kişi sadece katarakt ameliyatı hani olduğunda e, kataraktından hani kurtulmuş olmuyor. Aynı zamanda e, bununla birlikte kullandığı bir hani gözlük de hani var ise bu ihtiyacından da hani artık hani günümüz koşullarında kurtulması mümkün. Buna premium hani lens cerrahisi deniliyor. Kişi katarakt ameliyatı olduğunda aynı zamanda gözlükten de hani kurtuluyor. Halk arasında akıllı lens hani sistemler olarak bilinen sistemler bu yöntemle gerçekleştiriliyor. Kişinin eğer hipermetropisi, miyopisi veya astigmatisi, astigmatı beraberinde de bir doğal olarak hani yakın gözlüğü hani şikayeti varsa kırk beş yaş ve hani sonrası özellikle tüm bu hani e, numaralarından katarakt cerrahisi sırasında kurtulması mümkün olmaktadır. Kurumumuzda bu hani ameliyatın e, tüm hani formları e, rahatlıkla hani uygulanabilmektedir. Özellikle e, katarakt hani olgunlaşmaya başladığı anda hani ne zaman hani ameliyat etmeliyiz hani sorusu birazcık e, kişilerin kafasını karıştırmakta. Eğer görme keskinliği klasik olarak yani yüzde kırk ve altına düşmüşse normalde kitaplar bunun ameliyat olmasını öngörür. Ama kişinin gündelik hayatını etkileyecek şekilde gelmişse, yani yüzde doksan da yüzde seksen de hani görmüş olsa bu ameliyat hani kaçınılmaz olarak gündeme alınabilmektedir.
Ameliyatlar ameliyathane şartlarında steril ortamlarda yaklaşık bir hani on on beş dakika süren bir cerrahi sistemle uygulanmaktadır. E, yöntemin çeşitli farklılıkları var. Kimisi lokal anestezi altında, kimi damla anestezi altında birçok hani yöntem bu hani ameliyat sırasında uygulanabilmektedir. Kişinin konforu hani rahat olduğu sürece günlük ayaktan gelip gidilen bir hani ameliyat çeşididir. E, ameliyat sonrası dönemde bir takım hani damlalar kullanılır. Bunların süresi yaklaşık yirmi günle hani bir ay arasında değişmektedir. Bu bir ay hani sonrasında da kişinin en son refraksiyon, gözlük kontrolü dediğimiz hani kontrolleri yapıldıktan sonra kişi taburcu edilmektedir. Çocukluk e, çağı hani kataraktları ailenin hani gözünden kaçabilmektedir. Çoğu zaman bir çocuk e, hekimi hani muayenesi sırasında da e, ya da bir e, ailenin gözünde bir farklılık hani hissetmesiyle hani kendini göstermektedir. Görmenin erken rehabilitasyonu açısından çocukluk çağı kataraktları da ne kadar erken fark edilir ve hani tedavi edilirse o kadar hani iyi sonuçlar alınmaktadır. Hayatın herhangi bir döneminde travma, e, sistemik hastalık öyküsü olanlarda, uzun süre hani kortikosteroid hani kullanımı olanlarda da çok daha erken yaşlarda katarakt gelişimi gözlenmektedir. Bunlar da yine hani aynı cerrahi yöntemlerle e, tedavi edilebilmektedir. Kişiler ameliyat zamanlamasıyla hani ilgili olarak e, hani erken veya geç e, olmalı mıyım gibi hani sorular hani sormaktadırlar. Özellikle e, yaşlı hastalarımızda prostat ilacı kullanan e, kişilerde ameliyatın e, bir takım hani aşamaları zorluk göstermektedir. O yüzden bazı ilaçların kesilmesi, erken bırakılması ve ameliyat hani ön hazırlığı birazcık e, daha önem arz etmektedir. Çok fazla hani beklemenin hani kişiye ekstradan bir hani katkısı yoktur. Yani bu yüzden mümkün olduğu kadar hani en uygun hani şartlarda hem ameliyatı zora sokmayacak, hem kişiyi zora sokmayacak, hem de hani güzel sonuçlar hani alınabilecek hani bir dönemde ameliyatın planlamasının yapılması daha uygun olmaktadır. O yüzden çok fazla beklemek hani iyi bir seçenek olarak gözükmemektedir. Mümkün olduğu kadar yani hekiminizin kontrolünde, sizin de şartlarınızın hani uygun olduğu hani zamanda iyi bir planlamayla erken hani dönemde hani ameliyatları planlamak daha uygun olacaktır görüşündeyim. Teşekkür ediyorum.